Günaydın arkadaşlar. Günümüze Finike'den başladık. Dün Finike'ye gelmiştik. Muz seralarımızı ve avokado bahçelerimizi dolaşmaya. Arkadaşlar bu bahçemizde tam bundan bir ay öncesinde e, kalaycı tarım olarak biz e, başladık danışmanlığına. E, gelişmeleri beraberce bir görelim. Bahçemizde en önce arkadaşlar damla sulama sistemi vardı. Hat halinde, iki hat halinde damla sulama sistemi vardı. Biz bu sulama sisteminin avokadolar için uygun olmayacağını söyledik üreticimize ve böyle çembere dönüştürdük arkadaşlar sulamayı. Çembere dönüştürtmemizin sebebi bu aralara, aradaki boşluklarda boşu boşuna hem suyun hem de gübrenin telef olmasını engellemek amacımızdı. Evet arkadaşlar, uygulama arkası bir ay öncesi, uygulama arkasından gelen filizlerimiz abartılı gibi gelebilir ama bir ay öncesi buralardaydı arkadaşlar. Zaten filizlerden belli. Diğer bitkilerimize de geçiyorum. Bunlarda da yine aynı şekilde. Bu bitkimizdeki gelişme de şuradan yukarısı arkadaşlar. Uygulama sonrasındaki gelişen yapraklarımız karşılara kadar tüm bitkilerimizde görüyorsunuz bu gelişmeleri. <clears throat> Yukarıya kadar sürgünlerin bu bölgeden kaynaklanan, bu bölgeden yukarısı arkadaşlar bizim uygulamamızın arkasından gelen filizlerimiz. Şu karşıdaki bitkilerde de aynı şey geçerli. Yani şuradan yukarısı arkadaşlar, bu bahçemizin daha öncesi videosu var YouTube Kalaycı Tarım sayfamızda. Oradan sizin mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum ki aradaki bu farklılığı, ciddi farklılığı çok iyi bir şekilde görme şansınız olacak arkadaşlar. Bazen küçük dokunuşlar çok e, güzel sonuçlara neden olabiliyor. Zaten biz bunu biliyorduk arkadaşlar, bu gelişmenin olacağını e, ve istediğimiz şekilde olunca da mesleki olarak çok keyif alıyoruz arkadaşlar. Yani ben şu an bu bahçede dolaşmaktan inanın çok keyif alıyorum. Evet, aynı burada da var. Şu gördüğünüz yapraklar, yaprakların renkleri çok tatlı arkadaşlar.
Biz ziraat mühendisi olarak, danışman bir ziraat mühendisi olarak, otuz yıllık bilgi birikimine sahip bir ziraat mühendisi olarak sonucu her ne kadar da bilsek de gözümüzle görmesi, gerçekleşmesi bizi arkadaşlar inanılmaz bir şekilde mutlu ediyor. Üreticimiz de çok memnun. Üreticimizin de <clears throat> keyfi yerinde diyen arkadaşlar. Bahçemiz ciddi büyük bir bahçe. Çok çok az e, bitkimizde problemlerimiz var. Geçen geldiğimiz zaman da çok fazla sıkıntı vardı. Yapraklarda sararma, sarılık şeklinde. Şimdi karşıda bir tane bitkimiz kurumuş durumda arkadaşlar. Bunu da sebebini de <clears throat> beraberce görelim. Evet. Şimdi buradaki sıkıntı arkadaşlar yüzde doksan dokuz aşı uyuşmazlığının getirdiği bir sıkıntı. Çünkü bitki birdenbire kurumuş. Sanki rüzgar çarpmış, güneş yakmış gibi birdenbire kurumaların en büyük sebepleri bitkinin altı yaş, alt tarafı yaş, yukarı kuru. Bunun sebebi <clears throat> kesinlikle aşı uyuşmazlığıdır. Evet, yaklaşık <clears throat> yirmi dönüm civarında bahçemizde <clears throat> bu tür tek tük sıkıntıların olması çok normal. Ama genel anlamda bahçemizin durumu mükemmel arkadaşlar. Mükemmel durumda. Şimdi <clears throat> çok küçük bir e, fidanımızdaki gelişmeyi görelim. Evet arkadaşlar, geçen bu fidanımız tülün içerisindeydi. Gözükmüyordu. Şimdi şu anki tam bir ay sonraki durumu bu. Bu parlaklık, bu yeni gelen yaprakların parlaklığı arkadaşlar. Buruşuk, buruşuk yaprakları buruşuk olan bitkimizdeki yeni gelen yapraklara dikkatinizi çekiyorum. Ne kadar güzel parlaklık karşıdaki bitkimizde de iyi gözüküyor. Evet. Şu arkadaşlar, şu sürgün aynı şekilde bu bitkimizde de geçerli. Karşıdakinde de geçerli bu. Bütün bitkilerimizde geçerli arkadaşlar. İlerlere kadar bunları görebiliyoruz. Dediğimiz gibi bu bölgelere önceden buradaydı damla sulamamız. Bitkimizin dibinde geçen iki hatta üç dört damla damlatıcıdan arkadaşlar gübremiz, suyumuz damlarken gübrenin büyük bir çoğunluğu bu boşluğa gidiyordu.
Şimdi direkt bitkimizin dibine gittiği için arkadaşlar bu farklılık hem suyu olarak hem de besleme olarak böyle bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani boşu boşa dağlara, taşlara, otlara gübremizi vermemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu bahçeyi arkadaşlar sizinle ilerleyen dönemlerde takip edeceğiz. Gelişmeleri daha iyi göreceğiz. Birçoğu görüyorsunuz bu sabitleyici e, kazıklarımız diyelim, demirler diyorum. Onlara yakın, onların yarısında emin olun bir daha geldiğimiz zaman da birçok bitkimiz bu şekilde çıkmış olacak. Kışa doğru girdiğimiz halde bunları da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şuralardan yukarısı, şuradan yukarısı e, uygulamalarımız bir ay, bir ay sonrasında gelen, yani bir aylık sürede gelen. Evet arkadaşlar, net bir şekilde belli burada. Bir aylık süre içinde gelen e, filizlerimiz bunlar. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Biz otuz iki yıllık tecrübemizi konuşturuyoruz arkadaşlar. Bu tecrübeyle biz işimizi yapıyoruz. E, laf olsun diye konuşmuyoruz arkadaşlar. Kalaycı Tarım bir markadır. İsteyen izleyebilir, takip edebilir. İstemeyen de etmeyebilir. Herkese iyi pazarlar arkadaşlar. Finike'den herkese günaydın, herkese iyi pazarlar.